Yapıyor. Tuna, WhatsApp'tan bir şey attım sana, bir baksana.
Ama böyle mi
Ah sıçtık.
Oo, build soruyor.
oynayacaksınız?
İnanılmaz. Meta, meta gaming.
Aa, böyle mi oynayacaksınız? Böyle ayıp değil mi?
Resmen bana gitti.
Hayır hayır ya.
Bana gidiyor.
Hayır ya.
Hayır hayır hayır.
Sen ne oldu? Sen
Yok.
Ben de Günhan'la şey Sezgin abiyle
Selfie paylaşıyor.
Başka bir şey
evet abi.
Tancan abiye sorayım.
sordum ben. Selfie attım
Zor
İlk Millet
ya.
kardeşim.
İttifakı olalım.
Penisimin fotoğrafını attım ya.
Bu ha, Tuna sen ne oldu?
Hayda.
Nüfusuna mı aldırdın Sungur'u? Ne oldu abi?
<laughs> Yok be.
Yok be oğlum.
Ha, bir şey diyeceğim. Yok be diyor. Geldi o yok. O yok be geldi sikecek bizi. Ben korkuyorum.
Yok be abi.
Neyse aga ben bunların yakınında değilim.
İnanılmaz.
Bu şey anı değil mi? Orhan! Marsehem kurmuşlar.
Resmen Sehem kurdunuz oğlum orada daha ne?
Lan yok, iki bir şey sordum adama ya. Bir arkadaşımdır yani. Ben arkadaşımla sohbet edemeyecek miyim arkadaş?
Ayıp. Ayıp be.
Temiz temiz.
Ulan ayıp be. Temiz mi diyorsun? Tamam.
Yani. Ne abi?
Tancan yan yanayız abi.
Heh. Vallahi mı?
Evet lan yan yanayız.
O zaman Büyük Orta Doğu'yu kuruyor muyuz kardeşim?
Kardeşim evet ya. Aa!
Böyle mi kuruluyor burada da?
Sehem, hayır bu Sehem sesi. Sehem yapmaya hazırlanıyorlar şu anda. Büyük mafyalar sehem yapmadan önce bağırırlar.
Intimidating.
Yeterince bağırınca daha iyi mafya oluyorsun.
Aynen aynen. Bu onların sehem çağrısı. Sonsuza kadar küs. Ve sonsuz sehem dansları başladı.
Gel kardeşim yerine böyle. Aa!
<laughs>
Dunkov akraba evliliği diyorlar. Olabilir.
Nereden geldi aklınıza?